Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok istediğiniz Aldous kahramanını sizler için oynayacağım. Ee, takımda A D C yok. Alt lane'e gideceğim. Bakalım redli bir Aldous olacak. Ee, maksimum üç yüz stack veriyorum kendime. Bence üç yüz stack'lik oyun uzar abi. Siz de tahminlerinizi şu an şu dakikada yazarsınız. Yoruma bir bakacağım. Ee, yaklaşan var mı diye. Yoruma like, e, videoya like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. yüz bin olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Takımlara gelecek olursak bizde Aldous, Kral, Valir, Hylos, Cavit ve Lila bir üç bir şeklinde rotasyon yapacağız. Öyle anlaştık. E, Freya, Silvanna, Granger, Belerick ve Franco da rakibin hero'ları. Yalnız Freya'da infaz var. Nasıl atlayacak, ara-, aramızdan sıyrılacak? Çok ilginç. E, Silvanna çok sıkıntı olabilir. Granger maybe. Belerick ve Franco'yu da oyun uzayınca artık tek atacağız.
Legends.
Şöyle yapalım.
Seconds till
Ee, Lila acaba red'i alacak mı?
smash them.
Lila red'i almayacaksa çökeceğim.
All troops deployed.
Alacaksa bırakacağım. Şöyle bir almadan başlayalım biz. Bir alt lane'e gidelim. Onlar da galiba bir üç bir yapacak. Ee, Granger, Franco ve Belerick. Karşıma yine bir tane sola gelecek. Solaya sola kapışacağız. Umarım Silvanna yukarı gider de bana Freya gelir. Ah. Geldi. Bebeğim selam. Sakin vur. Oh ne vurdum be. Yavaş oğlum, babaanneyi öldürmedik ki. Sakin ol.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Sakin kankam bak, sakin. Sakin. Bak aramız bozulmasın. Hepimiz kardeşiz ya, aramız bozulmasın, dur. Psikopat mısın oğlum? Psikopat mı görmek istiyorsun? Bak kasıldığımda o psikopatı görürsün. Ama şu an için değil, bekle. Ee, bu arada orman itemi almıştım. İyi güzel şeye döndü Allah'tan, yengece döndü. Ben de burada rahat kasılacağım. Şuna bir tane çakayım. Kafasına gözüne yara yara vurayım.
Buraya ait.
on beş stack. Mis. Lila bu arada neye öldü? Base atmak zorunda kalmış.
Bir gün mutlaka döneceksin.
Kankam senin dipte oynaman hiçbir işe yaramıyor şu an. Freya kardeşim.
Hadi bir verdiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Al al yengeci al baby. Abi Lila galiba hmm, red'i almıyor. Ben red'e bir çökeyim. Ee, dört seviye olursam red'le birlikte, ki olurum diye tahmin ediyorum.
Minotaur.
Ekstra hasarım fena olacak. Çok iyisin be. Jav ilk kill aldı abi.
Hmm.
Evet, mana sorunu oluyor bu karakterde. Mana toparlanır mı bakayım. Heh, toparlandı. Stack'imi kaybetmeden şöyle base atayım. Öf, ne güzel vuruyor be. Abi bir fight olunca direkt dalacağım. Eğer takım beni görürse ve desteklerse on numara olur. Freya şu lane'e geliyor olabilir. Düşman kayıp. Bir dikkat edin, görünürde yok. Benim ormanda. Burada. Mapek gözlerim var ha. <clears throat> Abi direkt sesi belli olduğu için. Kankam çok vuruyorsun. İnan ki çok fazla vuruyorsun. Vallahi ben seninle baş edemem. Sakin ol.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Tüm harita bizim.
Tam diyecektim ki infazı var. Bunu niye artistik yaptım diyecektim. Freya tekledi abi. Son anda aklıma geldi infaz oldu. Büyük bir hata yaptım orada. Hay cana bak. Kaçan cana bak. Ey gidin bey. Düşman kayıp bu arada. Freya yok.
Ümitsiz var. Nesiniz siz?
Dur gördüm onu da abi. Franco var ya. Bence ben öleceğim orada bak. Kill alıp öleceğim. Hadi gireyim ama sizin için. Evet öldüm. E, launch attack dedi. Birisi bastı ama biliyordum böyle olacağını. Net yani. Çünkü Franco ile Beleri'nin ultisi beni tutmaya yarıyor. E, fırlam da yoktu. Fırlam olsa dahi hiçbir şey yapamazdım. Ama neyse, en azından bir kill aldık. Öyle düşünelim. Bir tık yukarı çıkarttı bizi bu aldığımız kill. Ee, şimdi bekleme süresi ayakkabısı alabilirim bu noktada. Şuradan da redimi alayım. Başta çok bir düştük, frenin infazını unuttuk. İkide takımın gazına geldik, girdik. Normalde yüz stack olmadan ben girmiyorum abi kimseye. Benim bu Aldous'taki kuralım bu. Ki Freya da gerçekten güçlü bir kahraman. Ultim kapalı, ultim açık olsa gireceğim ona. Buradan çıkmam lazım abi. Şurayı da alırsam çok tatlı olacak. ikide iki yaptık. Bu arada yani iki kill aldık. Güzel oldu bu. Gold'um yükseldi. iki bin beş yüze gelmişiz. Süper. Abi kill almak ve e, kill rünüyle girmek. O altın rünüyle hayat kurtarıyor. O Freya muhtemelen iki item sonra tek yiyecek. Onu ben alabilir miyim? Onu ben alabilir miyim? Onu ben alabilir miyim? Onu ben alabilir miyim? Canım sıktı. Teşekkür ederim.
Cavid'imiz sağlam oynuyor bu noktada. Çok iyi. Çok güzel abi, iyi sıyrıldık ha. Aman be, çekilme be kankam be. Çıkalım oradan.
Initiate retreat.
Turtle alır mıyız? Yoksa gelirler mi? Bence gelirler. Orada frenin düşmesi ekstra bir müthiş muazzur oldu. Kardeşim bir stack kasarsan var ya yılan. De işte sıkıntı şu. Ee, Granger'ın yanında Franco ve Belerick var. Ultisiyle ikisi de beni çok rahat tutabilecek. Keşke bunu almak yerine kuleye vursaydım. İkisi de rahat beni tutabilecek kahramanlar.
Your team destroyed a turret.
Oraya girerken çok dikkatli olacağız. Belerick satıyor ama girer mi içeri? Ve bu noktada ben Freya'yı alır mıyım? Alamam. Kritik çıkmış ilk item. Ona yemez. Freya'nın ultisi bitti. Abi giriyorum Freya'ya. Yakalandın. Sürpriz. Abi takım her zaman yılandır ya. Çok iyi be. Turtle'da kaptık abi. Yok, yetişemeyeceğiz. Franco'nun pasifi var ya, yetişemiyoruz. yüz yirmi yedi stack şimdiden olduk. Hadi bakalım. dört kill de aldık. İyi, baştaki iki ölümü toparladık. Şimdi rakipte büyücü yok. O yönden çok güzel. Ee, büyücü dediğimiz bir Silvanna var ama o da ne kadar vuracak değil mi? Yani Aldous'a vurmaz diye tahmin ediyorum. Eğer baktık vuruyor.
You destroyed a turret.
Hemen geri şuradan lane'ine devam edeceğim.
Has been destroyed.
Canları aha. Aha. Satış faction. Dururu. Dururu. Rırırı. Rırırırırırı. Kendine gel. Silvanna'nın ölmesi daha iyi oldu. Belerick'in canı daha azdı ama Silvanna'yı öldürmek daha iyi abi. Düşsün oyundan yani. Zaten e, Javid onu düşürdü. Beni atma. Beni atma. Atma beni zulümlere. O da gider. G G. Bye bye. Hadi yavrum, iki yüz stack geliyor.
Abi oyun uzaması benim işime yarıyor bu noktada. Artık ormanlara falan tek atıyorum yani.
Yolumu kaybedeceksin.
Bak oyun kilitlendi gene.
Request backup.
Şurayı alayım. Üf, kalkana bak be pasifle birleşince. Bunu zaten alamayacağım.
An ally has been slain.
Abi giriyorum ama Franco kesin ultileyecek.
Lord resurrecting soon.
Etma, eylama. Ah, bir tane vurabilseydim ona. Tek atardım yüzde yetmiş ama atamadık. Franco çok güzel çekti. Tebrik ederim.
Down.
Hadi takım. Hadi yaparsınız. Güveniyorum size. Hadi.
Slain.
Güzel. Oh. Orada Granger'a fokuslanmak istedim fakat ayarlarımdan kaynaklı herhalde en düşük H P'ye orantılı. Yok, direkt en düşük H P'yi ayarlamışım. Franco'ya vurdu. Basmadım da burada yanda. Çok kötü oldu. Neyse, iki yüz stack.
Team destroyed.
Ee, bu itemimi çıktım. Abi bir ee, vahşi güç zırhı. Tam Aldous için biçilmiş kaftan.
Buraya ait değilsin.
Altta kaç tane var? dört. Yetişebilir miyim bakayım birine? Birine yetişemedim ama diğerlerine yetiştim. Vurma lan minyon. Vurma lan. Vurdu.
Sadık kal.
Buradalar. Abi kapışsam alır mı beni? Bence alır. Granger da geldi.
Ümitsiz vaka. Ne
Request backup.
Şu Franco birine ulti atabilir mi? Atmıyor abi. İnat da beni bekliyor adam. Vallahi atmıyor, billahi atmıyor bro. Of, tek yedi. Adam yemin etti herhalde şey atmamaya. Çıktım ben oradan. Adam yanında Lila vardı ha. Lila'yı tutsaydı Lila ölmüştü. Granger vardı yanında, tek atardı. Ama adam inatla beni bekliyor. Neyse beklesin bakalım. dokuz K oldum bu noktada.
Buraya ait değilsin.
Ee, şu itemi de gir aldıktan sonra herhalde aralarında cümbüş var. Şimdi e, büyüs çıksam mı acaba Silvan'la ya? Silvan'la vurur mu acaba ya?
Sadık kal.
Yoksa bir tane şey alacağım. Bu itemden alacağım, kıyamet kraliçesi kanatları. Ben bile orada girsem kesemeyebilirim.
Niye düşerim?
Ee, yemeyebilir.
Ya da orada fight atmayın ki.
Ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Bıraktım abi Lord'u. Bak kesin ultiyi bana saklayacak bak. Bak bak bak. Ben biliyorum ya abi. Hah, ölürsün böyle. Franco ne, ne yaptım oğlum ben sana? Niye ultiyi sadece bana saklıyorsun ya? Git başkasına ulti at. Ayıp değil mi abi? Bana ulti atıyorsun. Toplan abi. Boşu boşuna Granger öyle de öldü. Böyle de öldü yani. Kankam güçlendirmeyi ben alayım da stack gelsin. Hah, çok iyi. Yüksek bir stack veriyor. Aldous oynarken on numara. Franco şu ultini at da başkalarına. Ben de bir gireyim artık şu Granger'ı tekleyeyim, başkalarına tekleyeyim ya o. Oradan da iyi çıktım ama savunmadan dolayı. Hedefim sensin Granger. Seni kesmeden ölmek istemiyorum bro.
Your team destroyed a turret.
Oy ne diyedi be. Ay.
Slain an enemy.
Hop gitti.
Monster kill.
Ohoho. Oy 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 oy. Az daha tek atıyordum. Az daha tek atıyordum. İlk kastık. Sadece kill alamadım. Kill'e oynayamadım. Ee, kill oynamadığımız için de hafiften maç uzadı. Maç uzadığım için de tabii ki her zaman Aldous A P kazanır. Bizim mid çok iyiydi. Ee, mid'i tebrik etmek istiyorum. Yukarıda da Silvanna'yı düşüren Cavid'i tebrik ederim. Gerçekten ee, çok iyi oynadılar. otuz k hasarla kapatmışız. Hasarımız çok azdı. Sağ olsun Franco ne zaman Granger'a uçmaya kalksam çat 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 ulti patlattı. Selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle hemen Aulrad'la hiç böyle durmadan başlayalım abi. Çıtır çıtır. Ee, yanıma da kaptık Angela'yı. Ee, bu sefer arkadaşlar üst lane'deyiz. Ee, ilk maçta alt lane'deydik. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Birkaç e, maç denedim. Fakat e, yüksek ligde olduğumuz için sıralıda küfürle karşılaştık ve müsaade etmediler arkadaşlar. Biz de şöyle bir devamında klasik çakalım dedik sizlere. Hemen bir girelim. Bunlar çok önemli ya. Şunları alabilsem zaten çok rahat edeceğim. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki like'lar ve abonelikler bizleri yüceltiyor. Hemen. Bu arada Raptor Palace'ı çıkacaktım ama çıkmayacağım ya.
Gün mutlaka
Onun yerine bir savunma itemi daha e, aktif olabilir diye düşünüyorum. Zaten yanında biri oynadığı için dönmeye gerek yok. Ona Nata mı girmiş lan, ne olmuş? Nata ona ne yapmış? Ay, rakipten Nata var. Ulti atıp atıp kafasına uçacağım onu. Ama artık eskisi gibi uçamıyoruz. Hay senin ormanına be kardeşim. Öl artık be.
yolunu kaybetmiş gibisin.
Amgel abi burada. Şurada biri var, orman dönüyor. Kim o?
Mutlaka döneceksin.
Malugard.
First blood. An ally has been slain.
Çatışın. Çatışma başlasın.
Yolunu
An enemy has been slain. An enemy has
Abi bende kalmadı. Bu beni çok üzdü. Abi şurada Raptor Palas'ını dur ben bir iptal edeyim.
antlaşmaya sadık kal.
Şunu alamayacağım ama en azından şeyi gelsin. Şu Raptor'u iptal ettim. Ee, abi onun yerine şöyle bir mana botu patlatayım.
Kaybetmiş gibisin.
Şu manayı hafiften toparlasın. Bir de bitmeye çıkınca hiç sıkıntı yaşamayız diye umuyorum. Bakalım beş yüz stack yapabilecek miyiz abi? Aslında hedefim o yönde. Ee, oyunu uzatmak istiyorum.
Ümitsiz vaka.
beş yüz stack'e.
Ne sessiz.
Ben bir base patlatıp geliyorum. Alu ne yapıyorsun bro? Sakin. Aa, raidli Alu en sevdiğim.
Ait değil.
Red almış. Keşke ben de red alabilsem. Ama Van Van var.
An enemy has been slain.
Nata'ya ben uçacağım. Nata benimdir. Easy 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 peasy win. Bışık.
Have slain an enemy. Ally has
Tamam, bunu aldık. Bunlar da biz... Of.
slain.
Abi maç hard başladı.
Turtle resurrecting soon.
Şimdi şu ormanlarımı rahat dönsem mis gibi olacak bana. otuz dört stack.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Bence ben bir üç yüz stack yaparım arkadaşlar bu maç. Öyle hissediyorum. üç yüz stack bankosu var. Bir de ulti açıkken ee, asist aldığım için yapma onu, çalma benden ha. Neyse stack'imi kaybettim ama olsun.
Request backup.
Arkadaşlar bir Allah'tan şey döneceğiz dedik. Ayıptır ya.
Kaybetmiş gibisin.
Bir stack kasacağız dedik. Başımıza gelene bak. Onun avradını uçtum. Şeyi unuttum. Geliyorum oraya, vazgeçtim ormandan. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bışık. Bışık. Bu bışıkçı Al Aldous. Aulrad'da da Aldous oldu.
Launch attack.
Kuleye gireceğim. Şu kuleyi de stack'le almam lazım ki on stack gelsin abi.
Kaybetmiş gibisin.
Şöyle vurayım. Aha.
Destroyed a turret.
La ulti yok mu la? La ulti yok mu? Eyvah aga aldous. Aa, dağıttı bizi. Stack alamadım. Pasifim de çalışmadı. Aga karakter harbi sıkıntı ya. Ay bir de bunu Oo, fena olacak bak bu, ben size söyleyeyim.
Ally has been slain.
Canlara bak. Biraz daha erken doğsaydım var ya onları öldürürdüm. Şu an için abi ona vuramıyoruz. Ona yapacak bir şeyim yok. Dur bakayım, base atmamışlardır belki. Aha atmamışlar. Ben öncelik olarak Angela Merkel kardeşimi seçiyorum. Gir gir kulenin içine doğru gir gir gir. Evet arkadaşlar, teknik bir nedenden dolayı e, videom yine duraklatıldı. Bilgisayara format attığımdan beri bu hatayı yaşıyorum. E, kili aldık, kili kaptık abi. Daha doğrusu kulenin içine girdim, yamulduk. Girerken yamulmuşuz e, video açısından. Orada da bir, bir kill aldım, birini öldürdüm, birine öldüm. E, nedir o? Angela'yı uçtum.
Yumruklarımız konuşacak.
Angela'yı aldım, Alucard'da öldüm. Video G G abi. Ee, buradan tekrardan başlatmak durumunda kaldım. Bu ara internette, yayında vesaire bir e, sorun yaşıyorum. Bunlara uçulmaz ya. Bunlara
Request backup.
bunlara uçmayacağız.
Ümitsiz vak'a. Ne
Karinacığım bir dur. Ne yapıyorsun lan deli manyak?
Your team destroyed a resurrecting.
Aha.
An enemy has been slain.
Adam çıktı piyasaya.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Hop bu gitti. Ben gitmeyeyim. Ben gider miyim? Pasifim çalış. Oha, infaz attı. Beyinde infaz varmış arkadaşlar. dört üç altı olduk. Bu maçta çok öldük ya. Şu savunma iteminde bir çıkalım. Bakacağız. Abi beş bin altı yüz golda kadar geldim. Ama üç kere de öldük yani. Killleri alabilmek için ölüm gerçekleştirdik. Bu beni biraz derinden etkiledi. Kardeş oraya bir saldırın. Oğlum o değildi. iki bin üç yüz vurmuş lan beyin. İnsan gibi vurmuyor. Aldous şey Aura'da ya Alucard'a giriyorum. Angela için ulti atar mı onun? Hop bir.
An enemy.
Hadi kitlen kitlen. Çok güzel, biri daha gitti. Çek onu dışarı. Işık. La bir ışık yapamıyorum. Karina'cığım ışık yapsaydım. Işık.
Triple kill.
Öf Karina, manyak mısın? Hadi al onu manyak. Karina baba.
Wiped out.
Adam oynadı be. beş üç sekiz olduk. yüz altmış ikide stack'im var. Dur bakayım. Stack odaklı oynayalım şimdi biraz da.
Lan minyonu kaçırdık. Sal bakayım onu. Lan. Ağzına yumruğu vururum ha.
Siz vaka. Nesin?
Oo içime içine içine. Al beni içine. Ne vuruyorum be? Kardeşim Karina beni kurtarırken. Aga herif harbiden düşmana vururmuş gibi vurdu yala.
Bir gün
Your team destroyed.
Hadi ölür o, ölür o.
An enemy has been slain.
Efsane. Bışık.
Your team destroyed a turret.
Bışık. Abi ben direkt şey savunma çıkacağım ya. Bakayım şurada ne var. Kıyamet Kraliçesi kanatları sonrası yine bir vahşi zırh çıkayım ki Alucard bana vurmasın. Alucard çok pis vuruyor Angela ile birlikte. Bir de savaşçı hamlem girmiş. Böyle yamulta yamulta sağıma soluma her yerime vurdu.
sadık kal.
Şunu da alsam bir can yenilesem aslında çok tatlı olur.
Ümitsiz vaka.
beş yüz stack online artık mık. Kankam son vuruşları bırak artık be. on bir kill aldım be. Ayıptır günahtır be. Yazıktır günahtır. Bakayım şu takımın haline, güzel.
Anlaşmaya
Daha ben buna tek atamıyorum. Bu beni üzdü. Büyük minyona henüz tek atamıyorum. Şu Lord'u da kontrol edelim de çakallar çökmesin. Şunu bir iki tane vurduktan sonra ulti atacağım.
anlaşmaya sadık.
Hop bu G G.
Slain an enemy.
İçeri girmiyorum, içeri girmiyorum. Nata burada. Bışık. Oo. Oo, bışık show. Kule altı girmeye hazır mısınız? Ben değilmişim. Lan nereye gittim? Bu gene bışıklarım yalan oldu. Sağlam bir wipeout aldık. Şuradan vahşi güz zırhı. İyi toparladık. Başta iyi fazla öldük ama
Yolunu kaybetmiş gibisin.
şu an toparlamış gibiyiz. Bakalım iki yüz otuz stack'teyiz. Sur gelmezse rakipten uzatacağız.
Ümitsiz vaka. Nesin?
Our turret is under attack.
Bakayım şuraya gel bakayım. Çakalos. Sen bir git. Sen de bir git. Kaç stack? iki yüz kırk dört. Ulan ne kadar yavaş ilerliyor bu stack'ler.
Gel bakayım.
Legendary.
Işık. Sana da bir bışık yaptık mı tamamdır. Kule altı girmeyeceğim ya. Şu an düşünüyorum onu da. Abi yine tek yerim orada.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Hı, bunları çıktık. Şimdi bir de ölümsüzlük çıktık mı karakter tam anlamıyla yerine oturmuş demektir. Zaten oturdu da. Şu Lord'u bir çıkarayım ya.
Değilsin.
Toplan diyeyim.
Backup.
Şu Lord'u bir çıkarayım ben. La oğlum buna bile iki tane vuramıyorum. Bu nedir ya?
Bütün harita bizim.
iki bin beş yüz iki bin beş yüz Lord'a vuruşu var her iki saniyede bir. Ulan bir de mavi aldığımı düşün. Üf.
Initiate retreat.
Gelen var mı? Bir bakayım, ulti açayım. Gel, olmaz mı?
Request mega kill.
Görünüyor çünkü. Gel lan buraya. Delikanlı.
Shut down.
Haydi bre.
Antlaşmaya sağ.
Bu niye tek yemiyor lan? Sen ne çıktın oğlum? Vahşi güç zırhıyla şey çıkmış. Manyağa bak, ben ne diyorum? Niye hasar yemiyor bu?
Kill.
Gene üç öldü. Çok güzel. Aa, redleri çıkıyor. Aa, ben bunu ha ormandan dolayı tek atamıyorum. Orman itemi yok. <clears throat> Bir an beynim iptal.
Nesin?
Bilmiyorum, normalde tek atmam gerekirken diyorum niye iki tane vurmak zorunda kalıyorum. Orman itemi almayacağım demiştim bu videoda.
Mutlaka döneceksin.
Onun yerine bir savunma itemi daha etkili olabilir demiştik ki öyle.
Ait değilsin.
Orman dönmekten ziyade bir savunma itemi daha hayat kurtarır. Özellikle ölümsüzlükse bu çok daha etkili.
Döneceksin Minotaur.
Bunlar midde saldıralım.
An enemy has been
Güzel, daha gelmezler herhalde. Lord'la birlikte bitiririz.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Şimdi bu Lord'a da özellikle eğer alıyorsunuz arkadaşlar, son vuruş yapmaya özen gösterin ki e, daha fazla stack veriyor. Minyondan daha fazla stack veriyor. on stack olması lazım galiba bir kule ile Lord. Öyle tahmin ediyorum. <clears throat> Öyle hatırlıyorum daha doğrusu.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Kankam bir vurmadı, stack'imi alayım. Hop, üç yüz altmış yedi stack olduk. Aslında oyunu uzatasım var ama girmeyip beş yüz stack'i tatmak istiyorum.
Initiate retreat. Shut down.
Killing spree. Double kill. Triple kill.
Oğlum ben vuruyorum arkamdan Karina topluyor. Ben vuruyorum arkamdan Karina topluyor. Psikopat.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita.
You destroyed a turret.
Bunda savunma çıkmış. Manyak mıdır nedir?
Godlike.
Oha. Adam yok oldu.
Anlaşmaya.
Adama ben gireceğim şuraya. Neyse. <laughs> Onu zorlamaya çalıştım da olmadı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.